Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sıralı tek gidişte yapılabilen çok hoş bir örnek göstereceğim. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Buraya bir sinek kanadı oluşturuyorum. Sonra bir zürafa atlayıp diğerine bağlıyorum. Bir zürafa daha atlayıp bağlıyorum. Sonra geri dönüyorum. Buraya sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Şimdi ikinci sinek kanadını koydum. Ve üzerine bağlıyorum. Şunun üzerine bağlayacağım geri. Şimdi buraya dört tane sinek kanadı koyuyorum. Arkadaşlar bu oya beyaz hacı yazmalarında çok güzel oluyor. Beyazla yapıldığı zaman düz yazmalarda çok güzel oluyor. Siz hangi yazmada tercih ederseniz onda yapın. Benimkisi şu anda bir örnek değerinde, bir yazma kenarında değil. Şimdi üçüncüyü koydum. Böyle minik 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 sinek kanatları yaparak gidiliyor arkadaşlar. Çok kolay ve zarif, gösterişli, beğenilen bir örnek. Daha önceden çok yaptım. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir tane atlayarak aşağıya bağlıyorum. Şu şekil. Sonra diğer zürafaya bağlıyorum. Ve geri dönüyorum. Buraya bir sinek kanadı. Arkadaşlar bu örnek aynen bu şekilde devam ediyor.
Sıralı ve güzel bir örnek. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. İşte bu şekilde. Şimdi çiçeğin zeminini oluşturuyorum. Geriye geldiğiniz zaman aynı bu şekilde arkadaşlar. Örneğimiz bu. Daha önceden çalışmasını yaptım. Güzel görünsün diye, daha net, daha ayrıntılı anlatılsın diye. Şimdi önden bu şekil, arkadan şu şekil. Çok güzel oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha böyle şirin şirin oyalar çekip atmaya devam edeceğim arkadaşlar.